Macerama daha henüz ufak bir çocukken yaşadığım anıları görerek başladım. Kardeşime benzeyen bir çocukla birlikte oynarken babamız da yanımızda çalışıyor, bizleri geleceğe dair tembihliyordu. Tılsımlarımıza iyi bakmamızı ve birbirimize sahip çıkarak içimizdeki gücü dışarıya çıkarmamızı söylemişti. Aniden gelen bir fırtınayla ortalık karanlığa bürünmüştü. Gece sokakta yürürken bir grup adamın saldırısına uğramıştık. Babam saldıran gruptaki iki kişiyi alt etmeyi başarsa da gözü kırmızı olan bir adam ceketinden çıkardığı tabancayla onu vurmuştu. Babam kollarımda son nefesini verirken ağlamamamı, çok çalışmamı ve zamanı geldiğinde hazır olmamı söyledi. Olayın üstünden çok geçmemişti ki bir polis memuru yanıma geldi ve babamın zamanında ona yardım ettiğini, şimdi de onun bana yardım edeceğini söyleyerek beni evlatlık edinmişti. Gözlerimi bir evin içinde koltuğun üstünde açtım ve telefonun sesine uyandım. Telefonu açtığımda kendisinin adının Frank olduğunu öğrendim ve bana ayağa kalkmamı, evden çıkıp iş bulmamı söyledi. Ancak işten önce antrenman ve kahvaltı yapmalıydım. Bu güzel vücut kendi kendine yetişmeyecekti. Garaja geçtim ve yerdeki halının üstünde birkaç set şınav çektim. Şınav çekerken üç çeşit farklı renklerde toplar topladığımı fark ettim ve bu topların seviyemle alakalı olduğunu anladım. Soldan sağa doğru güç, çeviklik ve dayanıklılık olarak ayrı sekmelerde gösterilen bu yeteneklerin her birinin farklı amaçları ve yönleri vardı. Dövüşümü ve stilimi etkileyecek olan bunlardı. Bu yetenekleri geliştirmenin tek yoluysa o yeteneklerle alakalı olan antrenmanları yapmaktı. Bir süre sonra karnım acıktığı için mutfağa gittim ve dolaptaki donmuş pizzadan bir tane yedim. Artık hazırdım ve ilanda yer alan işe gidebilirdim. Tam yola koyulmuştum ki karşıma iki tane çete üyesi çıktı ve benden Terminatörvari bir şekilde eşyalarımı istediler. O kadar kolay pes etmek istememiş olsam da adamla aramdaki seviye ve yetenek farkına bakıldığında güzel bir dayak yiyeceğimi anlamıştım. Bir iki tane yumruk indirmeyi başardım ancak sopası ve yumruklarıyla beni hızlı bir şekilde yere serdi ve pestilimi çıkardı. Böylelikle dışarı adım atar atmaz karıştığım ilk kavgamı kaybetmiştim ancak yeni bir dost kazanmıştım. Daha doğrusu bir akıl hocası kazanmıştım. Yanıma geldi ve dövüşümün çok iyi olduğunu, kendimi geliştirebileceğimi söyledi. Ona güçlü kollarım olduğunu söyledim. Küçükken annemin çantalarını çok taşımıştım. Bu sayede yumruklarım güçlü olabilir diye düşündüm. Bana biraz dinlendikten sonra onun ofisine gelmemi ve onu ziyaret etmemi söyledi. Ben de bu dediğini yaptım ve ofisine gittiğimde kendisinin boks alanında bir sürü ödül aldığını gördüm. Beni bir şampiyon yapabileceğini ve bende potansiyel olduğunu söyledikten sonra beni yakınlardaki bir spor salonuna yönlendirdi. Buranın sahibi olan Silver, Mick'in bir arkadaşıydı. Belirli bir ücret karşılığında spor salonunda yer alan özel çalışma alanını kullanabileceğimi söyledi. on dolar karşılığında girdiğim bu yerde benim evime kıyasla çok daha fazla alet vardı. Hepsini tek tek denemek istediğim için ilk iş olarak bench press yapmaya başladım. Buradaki öncelikli amacım hangi aletlerin hangi yetenekleri geliştirdiğini öğrenmekti. Şu an için bench press'in güç toplamaya yaradığını söyleyebilirim. Bir süre sonra bu hareketten sıkılıp bıraktım ve hali hazırda karnım da acıkmaya başladığı için çalışmaya ara vermeyi düşündüm. Biraz paraya ihtiyacım vardı ancak ondan önce marketi ziyaret etmem gerekiyordu. Markete vardığımda kasa başında çalışan Apu ismindeki adama Mick'in siparişini söyledim Ve kendisinin reyonlarını incelemeye başladım. Et, gazoz, enerji içeceği ve donmuş pizza gibi yiyecekler ve içecekler satın alabiliyordum. Ufak bir hesabın ardından en karlı ürünün et olduğuna karar verdim. Cebimde kalan birkaç doları yiyeceklere harcayıp eve dönüp yedikten sonra tekrardan iş başına koştum ve inşaatta çalışmaya devam ettim. Çalışarak elli dolar kazandıktan sonra tekrardan Apu'yu ziyaret ettim ve iki tane etle gazoz aldım. İhtiyacım olan tek şey yemek değildi. Düzenli ve iyi bir uyku da çok önemliydi. Gerek spor gerek koşuşturmanın getirdiği yorgunlukla birlikte güzel bir uykuya daldım. Enerjimi toplayıp karnımı doyurduktan sonra bir kez daha inşaata gittim ve canım çıkana kadar çalıştım. Hiç aralıksız iki gün çalışarak yüz elli dolar para biriktirmeyi başarmıştım. Biriktirdiğim bu parayla birlikte Apu'yu ziyaret ettim ve dolabımı yiyecekle doldurdum. Bu kadar uzun süre çalıştıktan sonra mental olarak fazlasıyla yorulduğum için kendime birazcık televizyon ödülü vermeye karar verdim. Kendime geldikten sonra spor salonuna uğradım ve birazcık kas çalışmaya başladım. Temel hareketlerimden biri olan bench press'e oturduktan sonra güç seviyem önce üçe daha sonra dörde yükseldi ve kendimi çaylak dövüşüne yazdırmaya karar verdim. Bench press ve koşu bandı dışında diğer aletleri de denemeyi ve test etmeye karar verdim ve hepsinin ne işe yaradığını anlamaya çalışırken güç seviyem beşe ulaştı. Böylelikle görünüşüm değişmişti. Spor salonunda yediğim gofretlerden dolayı param kalmamıştı. Dolabımda yemek olmasına rağmen Mick'ten dilendim ve karnımı doyurduktan sonra eve döndüm. Eve geldiğimde salonun ortasında bir çanta olduğunu gördüm ve çantadan yeşil ışıklar çıkıyordu. Bunun ne olduğunu bilmediğim için temkinli adımlarla yaklaştım ve içini incelediğimde değişik bir sistem olan bir uzaylı çantasına benzediğini gördüm. Şu an için bunun bir önemi yoktu çünkü ilk dövüşüm başlayacaktı. Ringe çıktım ve daha ilk turda rakibimi güzel bir şekilde yorarak avantaj elde etmeyi başardım. İyi bir saldırının yanında güzel de bir defans yapıyordum ve rakibimin saldırılarını engelleyerek hasar almıyordum. İlk turdaki agresifliğimden dolayı enerjim kalmamıştı ve rakibimin yumruğuyla yere düştüm. Ancak hızlı bir şekilde kalkıp intikamımı aldım. İlk dövüşümü kazanmış olmak beni mutlu etmiş, üç tane de tecrübe puanı vermişti. Bu puanlarla yeni stiller açabilecektim. Yetenek ağacını incelediğimde birden fazla teknik ve çeşitli hareketler olduğunu gördüm. Eve vardığımda Frank beni aradı ve masanın üstüne bir kitap bıraktığını, bu kitabın bana rehberlik edebileceğini söyledi. Düzgün bir şekilde nasıl çalışılır olarak adlandırılmış bu kitap çeşitli dövüş teknikleri hakkında bilgiler verip nasıl gelişebileceğim hakkında dersler anlatıyordu. Eğer güçlü biri olmak istiyorsam ayının yolunu, çevik biri olmak istiyorsam kaplanın yolunu, dayanıklılığımın yüksek olmasını istiyorsam kaplumbağanın yolunu seçmem gerekiyordu. Hiç param kalmadığı için karnımı doyurup enerjimi topladıktan sonra çalışmaya gittim. Kazandığım parayla dolabımı doldurdum ve spor salonuna doğru yol aldım. Spor salonuna vardığımda bir adamın benden yardım istediğini gördüm ve kendisine yardım ettikten sonra bana yasa dışı dövüşler hakkında bilgi verdi. Üst düzey dövüşler eski bir depoda yer alıyordu ve oraya gidip para kazanabilirdim. Ancak sakatlanma riskim vardı. Amatör ligi dövüşüm yaklaştığı için hızlı bir şekilde çalışmaya başladım. Çok geçmeden de kendimi dövüşün ortasında buldum. Özellik bakımından rakibimden güçlü gibi dursam da yetenek olarak zayıftım ve bu yüzden dövüşü kaybettim. Kitap bana tek bir özelliğe odaklanmamı söylemiş olsa da diğer özelliklerin eksikliğini hissettiğim için onlara da odaklanmaya karar verdim. İlk önceliğim güç olsa da çeviklik ve dayanıklılığımı da onunla eş bir miktarda geliştirmem gerekiyordu. Eve vardığımda çantanın tekrardan açık olduğunu ve yeşil ışıklar saçtığını gördüm. Çantaya gidip baktığımda Apu'nun dükkanını gösteriyordu. Dükkana vardığımda Apu hayvan maskeli insanlar tarafından soyulduğunu söyledi. İçeri giren hırsızlar paraları değil Kedi mamalarını çalmıştı. Bu durum biraz kafa karıştırıcıydı ancak her şey netleşecekti. Dükkandan ayrıldıktan sonra dolabım boş olduğu için biraz çalışıp para kazanmaya karar verdim ve sonrasında tekrardan Apu'ya döndüm. Bu sefer dükkana girdiğimde bir hırsızın Apu'yu soymaya çalıştığını gördüm ve hemen olaya müdahale ettim. Sert ve hızlı darbelerle hırsızı bir güzel patakladım ve onu bayılttıktan sonra dükkanın dışına attım. Apu'nun gözünde artık bir savaşçıydım. Bir kahramandım. Kendisi bana yakındaki bir kafeden bahsetti ve oradan iş bulabileceğimi söyledi. Kafeye vardım ve Casey adındaki patronla tanıştım. Kendisi eski bir çete lideriydi ve korkunç bir tipi vardı. Arada da kendi kendine konuşuyordu. Yeterli enerjim olmadığı için çalışamadım ve bu yüzden eve dönüp dinlendikten sonra yeni bir özellik açtım. Artık aparkat yeteneğim vardı. Spor salonuna gitmeden önce cebimde biraz para olsun diye çalıştım ve sonrasında salona gidip bütün yeteneklerimi geliştirmeye başladım. Yakın zamanda gerçekleşecek olan bir dövüşüm vardı. Daha doğrusu bunu bir rövanş olarak görebilirdim. Kaybettiğim adama karşı tekrardan dövüşecektim ve bu durum kazanana kadar devam edecekti. Bu sefer kaybetme gibi bir planım yoktu. Kesinlikle kazanacak, onu ikinci tur olmadan nakavt etmeye çalışacaktım. Dövüşün başlangıcında her ikimiz de ufak darbelerle birbirimize saldırmaya çalıştık ancak bloklarımız fazla iyiydi. Üçüncü turun ortasına geldiğimizde aramızdaki dayanıklılık farkı çok açılmıştı ve kendisi çok zayıf düşmüştü. İndirdiğim bir aparkatla onu nakavt etmeyi başardım. Dövüşten hemen sonra kas hafızası yeteneğini açarak artık gücümün dördün altına düşmesini engelledim. Bu sayede devamlı olarak güç çalışmam gerekmeyecekti. Yakınlardaki bir spor mağazasına gittiğimde bir doktorla karşılaştım ve kendisi bana lazerinin kaybolduğunu, daha doğrusu çalındığını söyledi. Annesinin söylediğine göre çalan kişiler hayvan maskesi takıyormuş. Yani Apu'nun dükkanını soyan insanlarla aynı kişiler. Bu hırsızlar her kimse şehrin her tarafında terör estiriyordu. Spor mağazasında gezindiğimde belirli bir miktar karşılığında evimi bir spor salonuna çevirebileceğimi gördüm. Çalışıp para biriktirebilir, spor salonuna gitmek yerine evde çalışabilirdim. Varımı yoğumu her şeyi katarak bütün enerjimle birlikte çalıştıktan sonra tekrardan spor mağazasına geldim ve ilk aletimi almayı başardım. Eve vardığımda dolabımda sadece dört tane gazoz kaldığını gördüm ve hepsini içtikten sonra bir kez daha çalışmaya başladım. Dolabımı doldurmam gerekiyordu. Böylesine uzun süreli bir çalışma temposunun ardından fazlasıyla mutsuz düşmüştüm. Mutsuzluktan dolayı antrenmanlarım verimli geçmiyordu. Bu yüzden televizyonun karşısında biraz zaman geçirdim. Evime almış olduğum koşu bandı sayesinde artık evden dayanıklılık çalışabiliyordum. Kısa bir antrenman sonrasında üst düzey dövüşlerin yapıldığı gizli depoya gittim ve orada bulunan yüzü maskeli bir adamla konuştum. Kendisi beni bir polise benzetmediği için direkt olarak dövüşe aldı ve Fred Gatley adında ilk rakibimle savaştıktan sonra onu kolay bir şekilde alt ettim. Savaşımız bittiğinde kapının kenarından bir adamın beni izlediğini gördüm. Adamın gözü kırmızıydı. Bu bana bir şeyler hatırlatıyordu. Dövüş sonrası Casey'nin kafesine gittim ve birazcık çalıştım. Eve geldiğimde çanta tekrardan açıktı ve baktığımda eski depoyu gösteriyordu. Depoya vardığımda kutuların birkaçı kırılmış ve çalınmıştı. Oradaki adama sorduğumda kendisinin soyulmadığını ancak maskeli birkaç kişinin birkaç kutuyu kaçırdığını söyledi. Yaşanan onca şeyden sonra bu şehrin bir kahramana ihtiyacı olduğunu anlamıştım. Yakışıklı, kaslı, Güçlü, ahlaklı, dürüst, kısacası ben, yani kara yumruk. Bütün bu hırsızların sonunu getirmeye and içtim ve sırtımdaki şemsiyeyi çıkararak yağmurun altında etrafı izledim. İlerleyen günlerde normal hayatıma devam ettim. Bir yandan çalışırken bir yandan da vücudumu geliştirmeye, sonraki dövüşlere hazırlık yapmaya ve kendi kariyerimi oluşturmaya çalıştım. Dövüşten sonra Roy adındaki bir adam yanıma geldi ve benim sayemde çok para kazandığını söyledi. Yapmış olduğum dövüşten yüklü bir miktarda para kaldırmıştı ve beni bir bara götürmek istedi. Bu teklifini reddetmedim ve onunla birlikte bara gittim. İki ya da belki beş biradan sonra hava almak için dışarı çıktığımda Tyler adındaki o adamla karşılaştım. Bu Tyler Fight Club filmindeki Tyler'la aynı kişiydi. Yani bir göndermeydi. Ve bana kendini yok etmeyle ilgili ne biliyorsun diye sorduğunda ona bir cevap veremedim. Sonrasında karşıma birini çıkardı ve onunla dövüşmemi söyledi. Zincirlerimi kırmamı, kendimi özgürleştirmemi ve her şeyden kurtulmamı istiyordu. Bardaki dövüşten sonra çapraz yumruk hareketini de açtım. Yüksek hasar veren bu güçlü yumruk çevikliğe ihtiyaç duymuyordu. Yani isabeti daha kolaydı. Cebimde biraz para olmasını istediğim için tekrardan işe gittim ve eve geldiğimde çanta tekrardan yanıyordu. Bu sefer motosiklet kampına gitmem gerekiyordu. Ancak maskemi takarak gittim. Kampa geldiğimde orada bekleyen adam bana köpeklerinin çalındığını ve Bobo'nun da bir kişiyi yakalamaya çalıştığını ancak çok güçlü olduğunu söyledi. Bir pusu kurmak istediklerinden bahsetti ve onlara yardım etmemi istedi ancak şu an o kadar güçlü değildim. Biraz daha çalışmam gerekiyordu. Sonraki beş günü sadece işe gidip eve gelerek, dinlenerek ve çalışarak geçirdim. Paramı biriktirip yeni eşyalar almak istiyordum. Evime almış olduğum ekipmanları kullanarak bedenimi daha iyi bir hale getirdim. Hem mental hem de fiziksel olarak çok güçlüydüm. Elde etmiş olduğum bu güçle birlikte üst düzey dövüşlerde yükselmeye başladım. Karşıma çıkan rakiplerimi eziyordum. Dövüşlerden kalan zamanda Tyler'la ilişkimi ilerletmek ve biraz da kafa dağıtmak için bardaki dövüşlere gidiyordum. Fakat Tyler'ın katı bir kuralı vardı. Kimse bu dövüşleri bilmemeliydi. Bir başka sokak dövüşünde hiç beklemediğim bir şey başıma geldi. Dövüşü kaybettim ve sakatlandım. Kafama aldığım darbelerin etkisiyle birlikte beyin sarsıntısı geçirmiştim ve önümüzdeki günlerde yapacağım antrenmanlar verimsiz geçecekti. Bu yüzden en azından yaralarım iyileşene kadar antrenman yapmayı bıraktım ve bunun yerine kendimi işe verdim. Kazanabildiğim kadar para kazanabilirdim. Biriktirmiş olduğum tecrübe puanları ile birlikte temel savaş yolum olacak olan ayının yolunu açtım. Boks yumruğu, diz baskısı, kroşe, yakın vuruş ve benzeri yetenekler olan bu dal saf güç üzerine kuruluydu. Yaşamış olduğum beyin sarsıntısının etkileri geçtikten sonra tekrardan vücudum üzerine yoğunlaşmaya başladım. Diyetimi değiştirdim, antrenman sıklığımı arttırdım ve kendime çeki düzen verdim. Kendi kendime kurmuş olduğum yeni düzen ve sistemle birlikte amatör ligde çok hızlı bir şekilde yükselmeye başlamıştım. Bir süre daha antrenmanlarıma devam ettikten sonra sıradaki dövüşümün Roy ile olduğunu gördüm. Kendisi gerçekten iyi ve benim güvendiğim bir insandı. Eğlenceli bir mizacı vardı ancak ringin içine girdiğimizde birbirimize düşman olmak zorundaydık. Dövüşün kazananı ben oldum ve dövüş bittikten sonra Roy tekrardan bana gelip bara gitmek isteyip istemediğimi sordu. Bunun yanında bir kız kardeşi olduğunu ve kız kardeşinin onun evine geleceğini söyledi. Bana da istediğim zaman gelip ziyaret etmem için evinin adresini verdi. Böylelikle Roy ile arkadaş oldum. Edindiğim tecrübe puanlarını kullanarak çapraz yumruk yeteneğimi geliştirdim ve yakın vuruş haline getirdim. Dövüşten ayrılır ayrılmaz sokak dövüşü yapmaya gittiğimde tekrardan Roy ile karşılaştım ve bir tur daha dövüştük. Bu dövüşün kazananı yine ben oldum.
Kendisiyle üst üste aynı gün içinde iki kere dövüştükten sonra evine gittim ve onunla sohbet edip biraz zaman geçirdim. Roy'la sohbet ettikten sonra kardeşi Adrian'la tanıştım ve aramızda ufak da olsa bir kıvılcım olduğunu anında fark ettim. Roy'a Adrian'ın neyden hoşlandığını sorduğumda kendisinin çiçekleri sevdiğini söyledi. Bu güzel bir ipucuydu. Evime geri dönüp garajımda biraz bench press yaptıktan sonra güç seviyem yediye ulaştı ve artık motosiklet kampındaki pusuya katılmaya hazır hissediyordum. Kampa gittim, adamla konuştum ve pusu için beklemeye başladım. Bir süre sonra karavan parkından gelen sesler duyduk ve dışarı çıktığımda domuz maskeli bir adamla karşılaştım. Kendisi tuhaf konuşuyordu. O bir maske miydi yoksa başka bir şey miydi tam anlayamadım ancak dövüşmeye başladık. Kendisinden karakteristik olarak fazlasıyla üstün olduğum için ikinci turun başında onu alt etmeyi başardım. Kara yumruk olarak vazifemi yerine getirdikten sonra Casey'nin dükkanına gittim ve özel bir pizza siparişi aldım. Pizza siparişinin yazılı olduğu adres bir kanalizasyonu gösteriyordu ve aşağı indiğimde kanalizasyondan sesler geldiğini duydum. Karşıma ninja kaplumbağaları anımsatan bir timsah çıktı ve benimle dövüşmeye başladı. Sırf pizzanın parasını vermemek için. Çenesine indirdiğim birkaç sert ve çevik yumruk darbesinden sonra yere yığıldı ve ayağa kalktığında kardeşim Mark da seninle dövüşmek istiyor deyip tekrardan saklanmaya çekildi. Bu savaş sonucunda üçlü yumruk kombosu verilen bir yeteneği açtım. Artık boks yumruklarım daha hızlı olacak ve enerjimi daha az götürecekti. Bir kez daha Roy'un evine gittim ve onunla birlikte karşılıklı birkaç bira içerek sohbet ettim. Sonrasında evime gittim ve garajımda çalışmalarıma devam ettim. Gerek spor salonundaki dövüşler, gerekse üst düzey dövüşlerdeki rakiplerim benim aldığım her galibiyetle birlikte daha da zorlaşıyor ve daha da güçleniyordu. Bu durum beni biraz zorluyor olsa da rakiplerimin ne tür kombolar kullandığını, yeteneklerini nasıl dağıttığını görebiliyor ve kendimi gelecekteki rakiplerime hazırlama imkanı buluyordum. Gidip Adrian'a Roy'la yaptığım konuşmayı anlattım ve onun ne tür çiçeklerden hoşlandığını sordum. Kendisi bana değişik bir bitki koleksiyonu yaptığını ve şehrin dört tarafında dağılmış olan çiçekleri topladığını söyledi. Yaptığımız bu konuşmadan sonra Casey'nin dükkanına gittim ve aradığı çiçeklerden birinin orada olduğunu gördüm. Tyler'ı ziyarete gittiğimde bir başka çiçeğin de bir çöpün içinde olduğunu fark ettim. Hazır oraya kadar gitmişken elim boş dönmeyeyim dedim ve Tyler'la konuşup bana bir dövüş ayarlamasını istedim. Karşıma gelen Klaus adındaki adamı daha ilk roundda knockout etmeyi başararak Tyler'la olan son dövüşümü gerçekleştirmiş oldum. Kendisi dövüşten sonra beni kenara çekti ve buradaki en iyi dövüşçü olduğumu söyleyerek benden bir yardım istedi. Motosiklet kampında konuştuğum adam Tyler'ın kardeşi çıktı. Mickey ile konuştuğumda Bobo'nun geceleri çok ses çıkardığını, gürültülü müzik dinlediğini ve kendisinin bu konudan artık rahatsızlık duyduğunu söyledi. Bobo ile bu konu hakkında konuşmaya çalıştığımda elindeki sopayı kafama savurdu ve beni bayılttı. Bobo'yu ikna edebilmek için daha sıkı çalışmam gerektiği ortadaydı. Mickey bana gökdelenin tepesinden bir işaret göndermiş ve kara yumruğu yanına çağırmıştı. Ben de yanına gittiğimde o gün alt ettiğimiz adamlardan birinin bir plan düşürdüğünü gördüm ve bu plan köprüyü lazerle patlatmaktan geçiyordu. Köprüye vardığımda gergedana benzeyen bir adamın bir lazerle birlikte köprüde beklediğini gördüm ve kendisiyle savaşmaya başladım. Bu hırsız çetesi diğer rakiplerime kıyasla zayıf kalıyordu ve hepsini kolaylıkla alt edebiliyordum. Tabi bazıları değişik savunma metotları kullanıyordu ancak bunun pek de bir etkisi olmuyordu. Köprüde yaşanan olaydan sonra eve döndüm ve kedimin kaçırıldığını gördüm.
Lazeri geri ver yoksa kedi ölür. Telefon çaldı ve telefonu açtığımda diğer taraftaki ses bana kedimi tekrar sağ salim görmek istiyorsam aynı çatıya gelmemi ve lazeri de oraya getirmemi söyledi. Kedimin canını önemsediğim için yaptığımız anlaşmaya sadık kalıyormuş gibi göstererek lazeri getirdim ancak verme niyetinde değildim. Kedime ona bir zarar gelmeyeceğini söyledikten sonra geyik maskeli bu adamla savaşmaya başladım. Birinci roundun sonuna bile gelemeden biten dövüşümüz benim kıl payı kazanmamla sonuçlanmıştı ve Pufuduk'u kurtarmayı başarmıştım. En azından öyle sanmıştım. Esen bir rüzgarla birlikte Pufuduk dengesini kaybetti ve aşağı düşecekken patisinden yakalamayı başardım. Dolu gözleriyle bana bakarken bileğini olabildiğince tutmaya çalıştım ancak diğer patisini uzatamadı ve ellerimden kayıp aşağıya düştü. Yaşadığım bu acı verici olaydan sonra yemin ettim ve bu şehirdeki hırsızların tamamını yok etmeye and içtim. Çok daha fazla çalışıp çok daha fazla güçlenecektim ve bunu Pofuduk için, masum insanlar için yapacaktım. Kimsenin zarar görmemesi için kendi bedenimi taştan bir duvar haline getirecektim. Kaslarımı yırtacak ve bir canavara dönüşene kadar çabalayacaktım. Aldığım bir dövüş galibiyetinden sonra Çaylak Ligi'nde üçüncülüğe yükselmiştim ve bana bu haberi veren Silver'ın yüzünde bir düşüklük olduğunu görmüştüm. Kendisine problemin ne olduğunu sorduğumda şehrin mafyası olan da ona para borçlu olduğunu söylemişti. Ne yapacağımı bilmediğim için Mick'e gittim ve ondan akıl almak istedim. Yanına vardığımda bir madalyonla ilgili bir şeyler anlatmaya başladı. Bu madalyonun benim hakkım olduğunu ve Silver'da olduğunu söyledi. Bu madalyonun içinde benzersiz bir güç barındırıyordu ve eski zamanlardan beri insanlar bu madalyonu korumak için yemin ediyordu. Yıllar geçmiş, madalyonu koruyan insanlar değişmişti. Öyle ki yirmi yıldan uzun bir süre önce babam ve üç arkadaşı bu madalyonu korumak için and içmişti. And içenlerden biri de Mick'ti. Kendilerine Punch Club adını vermiş ve bir gazoz kapağını resmi olarak seçmişlerdi. Silver'a gidip madalyonun nerede olduğunu sorduğumda borcunu ödemek için mafya babasına verdiğini söyledi. Artık tek işim Donna'ydı. Onunla konuşup onun saygısını kazanmalı ve madalyonu geri almalıydım. O işi halletmeden önce kanalizasyona bir pizza siparişi daha götürdüm ve ikinci kardeşle savaşıp girdiğim bu dövüşü de kazandım. Hazır gelmişken üçüncü kardeşi de pataklayayım diye bekledim ancak kendisi çıkmadı. Benden korkuyordu. E tabi benimle savaşmadığı için hükmen ben kazanmış sayıldım ve bu sefer de dördüncü kardeşleri Steve'le savaşmamı söylediler. Şehrin her tarafında topladığım çiçekleri Adrian'a getirdim ve kendisine çiçekleri teslim ettim. Yapmış olduğum bu teslimat sonucunda bana olan ilgisini açık bir şekilde söyledi ve birbirimize aşık olduk. Aşık olduğum için dört gün süren bir özellik kazanmıştım. Antrenmanda daha az enerji harcıyordum ve yemeğe fazla ihtiyaç duymuyordum. Roy'u da yanıma alıp spor salonuna gittim ve ben çalışırken bana yardımcı olmasını, beni motive etmesini istedim. Roy ile birlikte çalışırken hem beni motive ettiği hem de sahip olduğu bilgileri aktardığı için daha fazla tecrübe kazanıyordum. Antrenmandan hemen sonra şehir merkezine indim ve mafya babasıyla konuştum.
Kendisi beni tanıdığını, namımın benden önce geldiğini söyledi. Madalyonu geri istediğimi söylediğimde bunu bana veremeyeceğini, ancak onun için profesyonel dövüşlerde yer alırsam madalyonu bana ödül olarak verebileceğini söyledi. Fakat bunun için önce profesyonel bir karta ihtiyacım vardı. Bu kartı elde etmek için spor salonundaki amatör ligde birinci olmalı, profesyonel lige yükselmeliydim. Bu yüzden garajımda çalışmalarıma devam ettim ve lig birincimiz olan Katsuke bir şey hatırlamıyorum şu an, onunla savaştım. Yaşlı bir adamdı. Karşımda pek şansı yoktu ve ikinci turun başında nakavt oldu. Artık para kazanmak için çalışmayı tercih etmiyor, üst düzey dövüşlerde yer alıyordum. Çok daha fazla para kazanabiliyordum. Tabii ki hayat sadece iş değildi. Bu yüzden Adrian'la aramı iyi tutmayı da unutmadım. Kendisinin beni önemsediğini bildiğim için çok fazla risk almamaya çalışıyordum ancak gelişmek zorundaydım. Bazı boş zamanlarımda Roy ile birlikte dövüşüyor, onunla çalışarak taktik geliştiriyordum. Bana yardımcı olmayı seviyordu. Gerçek anlamda kardeş gibi olmuştuk. Bazı zamanlarda da bahçede dövüşmek istemiyor, benimle birlikte spor salonuna gelerek bana orada yardımcı olmak istiyordu. Yine aynı şekilde bu yardım da benim için çok önemliydi. Güç seviyem on üç, dayanıklılığım sekiz, çevikliğim de beş olmuştu. Çaylak Ligi finalleri yaklaşırken elimden geleni yapıyordum. Evde çalışırken aklıma küçüklüğümden anılar geldi. Babam da tıpkı benim gibi çalışıyordu. Onu gururlandıracaktım. Uzun süren kanlı ve terli çalışmaların ardından nihayet o gün gelmişti. Turnuvanın son maçına, yani final maçına çıkmış, rakibimi daha ilk turdan yumruklarımla darmadağın etmiştim. Darbelerim o kadar sertti ki kendisine bir türlü gelemiyor, aldığı darbelerin etkisiyle sağa sola sendeliyordu ancak karşı koymaya çalışıyordu. Bir süre sonra çabalarının boş olduğunu anladı ve yediği bir aparkatla bayıldı. Böylelikle turnuvanın kazananı ben olmuştum. Artık bir şampiyondum, adım listede yer alıyordu ve profesyonel bir kartım vardı. Kartımı da yanıma alarak mafya babasını ziyarete gittim ve ona kartımı göstererek büyük dövüşe katılmak istediğimi söyledim. Kendisi bunu görünce hemen beni onayladı ve spor salonuna gidip hazırlanmamı söyledi. Nihayet hayallerim gerçek olacaktı ve madalyonu geri alabilecektim. Ancak eve dönerken bacağım kırıldı. Evde oturmuş dinlenirken Roy benim ziyaretime geldi ve benim yerime savaşabileceğini söyledi. Benim yerime savaşıp hem onurumu koruyacak hem de madalyonu geri alarak adını büyük harflerle tarihe yazdıracaktı. Dövüş günü geldiğinde Roy elindeki her şeyi kullanarak savaşmaya çalışsa da Ivan Giev durdurulamazdı. İndirdiği bir darbeyle Roy'u bayılttı, hatta bayıltmaktan da öte onu öldürdü. Mick'le birlikte Roy'un mezarının başında dururken Ivan Giev'in madalyonu alıp Rusya'ya kaçtığını öğrendim. Mick hem madalyonu hem de Roy'un intikamını almam için beni Rusya'ya göndereceğini söyledi. Bindiğim bir uçakla birlikte Rusya'ya vardım ve Mick'in arkadaşı olan bir adamın yanına yerleştim. Kendisi bana hem yemek hem de kalacak bir yer sağlayacak, arka bahçesinde çalışmama izin vererek şampiyonluğa hazırlanmama yardım edecekti. Roy'un intikamını alacak, babamın hatırasını ve emanetini sahiplenecektim.